Selamünaleyküm dostlar. Kuşlarımız yanına geldik. Bir genel durumlarına bakacağız. Akşam yemlemesi, yemlerine, sularına baktık. Yeni doğan yavrularımız var. İki tane burada var. İki tane burada var. İki tane orada var. İki orada. Altı tane toplam yavrularımız var arkadaşlar. Kuşlarımız oyun kuşudur. Bir de postadır. Oyun kuşlarımızın yumurtalarını postaların altına kaydırıyoruz. O yüzden biliyorsunuz postasız kümes olmaz. Oyun kuşlarımızı yatırmıyoruz. Postaların altına yumurtaları kaydırıyoruz. Böylece oyun kuşlarımız da yatık olmuyor. Uçuruyoruz. Kuşlarımız böyle arkadaşlar. Beyaz posta, beyaz, Arap. Şöyle bir aile var yukarıda. Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Zaten bu aralar kedilerle başımız dertte. Her kuş çıkardığımızda kedi sağ olsun bir tane alıyor. Özellikle postalardan çok aldı. 4 tane postam gitti. Kümesimize kedi de aldı. 20 tane kuş gitti. Hepsini boğmuş. Ama sağ olsun eş, dost, arkadaş kuşlarımızı kedi yiyince bize sağ olsunlar gönderdiler birer takım. Yine devam ediyoruz arkadaşlar. Allah onlardan razı olsun. Duydular hemen kuşlara kedi yemiş, boğmuş. Hemen sağ olsun şey yaptılar. Bize kuş gönderdiler. Allah razı olsun. Biraz da biz aldık kendi imkanlarımızla. Kuşlarımız böyle arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bize destek olursanız inan çok seviniriz. Siz bize destek oldukça, bizi destekledikçe biz de güzel videolar yapacağız inşallah.
Kuşlarımız böyle arkadaş. Özellikle dumanlı tayfası çok bizde. Nerede duman orada randıman diyorlar ya, o işte. Vallahi geçen ben burada duruyordum. Kedi buraya bir daldı var ya. Ödüm patlıyor şu anda. Gelecek diye. Sarı büyük kedi. Her yerden kuşlar bile ürküyor ya. Kedi başımıza bela oldu ya. Korkmuyor da. Geliyor kümesin içine dalıyor. Şerefsiz. Dumanlı sen de karar ver. Hangisiyle eşleşeceksin karar ver. Bir onunla eşleşiyorsun, bir onunla eşleşiyorsun ya. Bak zımbayı dövüyor bak. Senin gücün yeter mi lan o zımbaya? Kuşlarımız böyle arkadaşlar. İnşallah bu yaz güzel kuşlar uçuracağız. Hadi yavrum bir tane patlat. Dişi dumanlı. Kızmış. Hangi erkeğe gideceğini şaşırıyor. Bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Şerefsiz. Bu da bizim olmazsa olmazımız baba dumanlı. Beyaz da kendi kendine gelin gibi oluyor. Asıl o yumurtalı oraya mı koysam? Maşallah kuşlarıma be. Baba çakmaklı. Soyu çok delikanlı bir soy. Erkek. Adamın dibi. Aslanım benim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Neredeyse saat 1'e geliyor. Bu sevgi bitmiyor. Bir de gelmişiz kuşlarımızı kontrol ediyoruz. Adam adam yavrum benim be. Adam adam. Beyaz. Sen de onunla mı eşleşeceksin lan? Hayırdır oğlum, yavruya niye bakmıyorsunuz lan? Yan yana çıkıyorsunuz şerefsizler. Yavruya bakın yavruya. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olup paylaşın. Bize destek olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.